Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle birlikte sanal gerçeklik gözlüğünde arkadaşlar şey oynayacağız. Five Nights at Freddy's oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten acayip derecede aksiyon içeriyor arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç. Hemen başlayalım isterseniz.
Make the ground shake.
Evet arkadaşlar, videomuza yavaştan geçtik şu anda. Evet. Hello. Hello. Evet.
We've placed these 360 VR cameras all around the house. So maintain
Hoş. Diyor ki arkadaşlar, evde diyor kameralar var diyor bazı yerlerde diyor. Oradan evi kontrol edebilirsin diyor. Gerçekten güzel yapılmış arkadaşlar ya. Aha. Abi korkuyorum ya. Ya gittin tam oldu. Aha. Nereye geldik lan? Neredesin lan? Aha. Oğlum bak aniden çıkarsam vallahi billahi çığlığı basarım bak. Abi kapı çok korkunç. Bu koridorda çok korkunç. Oh, abi çok korkunç ya. Böyle bedava verecekler. Tövbe kalmam ya. Ay ay. Gitti gitti gitti. Ay. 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 Ay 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 ay, kapı açılıyor. Aha, dumanlar geliyor. Abi gitti. Oh.
Ay Allah, kapı açık kapı. Ay, kapı açılıyor abi. Kamera tahminen burada diye tahmin ediyorum ama. Kusura bakmayın, bu tarafa doğru bakabilirim. Ay abi. Burada kitap düştü. Kitap yok. Ay. Allah belanı verecek senin oğlum. Adam bak sen var ya sen. Ay geliyor geliyor, bir yerden geliyor. Kapı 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 kapı. Bakamıyorum da etrafa, kapı kapı. O kapı da açık, o kapı da açık. Ay ay orada. Ay orada. Ay ay sikeyim. Ulan gışt amına koyayım, her yerim kaşınmaya başladı. Gışt. Ay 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 orada. Ay ay ay. Ay ananı sikerim amına koyayım, vallahi yumruğu yersin ha. Neredeyiz? Aha ekran gitti. Ay gözüm. Ay ananı sikerim ha. Bu çocuk korktum ya. Diyor ki arkadaşlar bitti diyor. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyor. Aha kameradan bayağı kaymışız. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyor. Bu arada telefon şarjda olduğu için arkadaşlar böyle bir sürü kablo var. Kusura bakmayın. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Daha fazla sanal gerçeklik gözlüğüyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve yorum atmayı, özellikle hala abone olmadıysanız abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.